YouTube'dan para kazanmaya çalışanlar aman dikkat, kandırılmayın. Özellikle birçok kişi YouTube kanalı açmadan önce benzer kanalların ne kadar para kazandığını öğrenmeye ilgi duyuyorlar. Ve bu noktada da bazı sahte görseller insanları durduk yere gaza getiriyor, heveslendiriyor ve hızlıca bir YouTube kanalı açmaya itebiliyor. Daha da kötüsü, bu tarz kanallarınızı büyütmek için benden bir kurs satın alın ya da benim e-kitabımı alın gibi ticari söylemlere maruz kalabiliyor. Ve bu noktada çok düşük bir geliri olan kanal bile aslında binlerce dolar kazanıyormuş gibi gösterebiliyorlar. Nasıl olduğunu ekrandan sizlerle paylaşacağım. Örneğin bu kanalda olduğu gibi beş yüz T L civarı para kazanan bir kanalın ayarlar kısmına giderek para birimini Jamaika doları olarak dönüştürüyorlar. Haliyle de son yirmi sekiz günde beş yüz T L civarı kazanan bir kanal Jamaika dolarına dönüştürüldüğü için iki bin dolardan fazla kazanıyormuş gibi lanse edilebiliyor. Durumda böyle olunca hemen Google'a gidiyoruz. iki bin doların ne kadar ettiğini araştırmaya başlıyoruz ki çıkan sonuçta izlenme sayısıyla kıyaslandığında aslında birçok kişi tatmin ediyor diyebilirim. Elbette ki paylaşılan her görsel yalan diyemem ama yine de bu yöntemi sizlerle paylaşmak istedim ki doğru verilerle yanlış verileri ayırt edebilelim. Özellikle Türkiye'den bir danışmanlık ya da destek almak istiyorsanız lütfen kanalların ya da portföylerinin T L karşılığı ekran görüntülerini ve videolarını isteyebilirsiniz. Aslında bu durumun da dolandırıcılığını yapmak mümkün ama benim az önce göstermiş olduğum yöntem en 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 kolay. Yani aslında herkesin ulaşabileceği bir yöntemi göstermiş oldum sizlere. Lütfen bu konuda çevrenizi ve içerik üretmek isteyen arkadaşlarınızı bilgilendirin.